Hepinize birlikte merhaba arkadaşlar. Ben Zeki. Bugün sizlerle birlikte dedektif nasıl oynanır onu göstereceğim. Mesela bir, iki, üç ve dört kartlarını sat. Bir de bir tane. Mesela bu salyangos, bu salyangozu arayacağım. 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 Sonra zile bastın. on saniye ve on saniyede salyangoz turuncu. Yeşil salyangoz buldunuz, o sayılmaz çünkü buna dikkatli bakacağım. Sonra bu birinci puan benim olur. Bu oyunda kazanmak için daha çok kağıt alman lazım. Dörtler bitene kadar. Bu oyun zor, yavaştan zorlaşa zorlaşa geçiyor. Şimdi maymun var. Maymunlar ünlü hayvanlardı bu arada. İşte maymun maymun. Neredesin maymun evladı? Maymun size göstereyim, görebilirsiniz, yorumlara yazın. Şimdi kamerayı tutayım. Ah, kamerayı tutayım. Uf, çok arkadaşlar. Tüm öyle mi arasam ki birazcık zor yerde. Evet, videoyu durdurayım. İşte bu kartı hiç bulamadığım için maymunu dünyayı bulacağım. Dünyayı buldum mesela. Zil. Zil bozulmuş. Dünya. İşte mesela bu da benim. Bakalım. Şöyle sincap. Sincap'ı da gördüm bak. İşte bu da benim oluyor. Şimdi bir tane kart alıyorum mesela. Bu kağıdı da aldım. Ayıcık. Ayıcık'ı da buldum bakın. Bakın. Gördünüz mü? Bakın. Bakın maviye bak. İşte bu da benim şimdi bir de muz. Muzu da bulmam lazım. Yorumlarda görenler yok bu arada. Maymunu görenler yoruma yazsın. Fil var. Gördüğünüz gibi bu fil de burada arkadaşlar. Tek bir kart kaldı. Hiç bulamadığım maymun. Maymun size gösteriyorum. İşte videoyu durduruyorum. Bak. İşte bunu da aldım. Şimdi iki tane bulmam lazım. Ve ikisini de buldum. Burada deniz atı ve kırmızı kalem. Bunu da alıyorum. Tamam. Bir tane daha kart seçeceğim ama bu tam tamına beş kişi oynanacak. Ben tek kişi oynuyorum göstermem için size.
Hı hı, bakın şu boş kitap orada. Balığı da gösterince şişe paylaşacağım. Bakın. Balık da burada. Bakın sizi gösterdiğim he size gösterdiğim. Mesela bu oyunu alanlar bulamadılarsa bu videoyu izleyip orada görebilir. Tavşanı buldum. Bakın. Şimdi gülen yüzü. Bakın bu üzgün yüz. Orada bir tane yüz var. Ağlayan, dil çıkartan. Arkadaşlar burada anlatayım. Benim için tekrar anlatayım. Birler, ikiler, üçler ve dörtler puanları var. Ve bunları bitirmeniz lazım. Burada benim kartlarım var. Bu kartlardan daha çok kazanlar kazanıyor. Ve oyunun amacı böyle böyle gidiyor. Mesela şurada orta kısım yazıyor. Orta kısma size bakacak. Bunlar size doğru bakıyor. Bunlar da size doğru bakıyor. Böyle gidecek. Şimdi bu masala gerek yok çünkü artık vakit geçiyor. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Eğer daha fazla zeka oyunu gösterimi ya da Among Us gerçek kayıt istiyorsanız kanala like atıp bildirim açıp yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Yorumlarınız kalp bekliyor. Hadi bakalım. Kalp almak istiyorsanız bok bile yazsanız beğeneceğim. Hadi bakalım. Görüşürüz ve bye.